Arkadaşlar ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Darryl oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Aa, söylemeyi unuttum. Darryl sıfırdan oynuyoruz. Yapabildiğimiz kadar kupa yapacağız. Bakalım. Önce alayım. Kutuyu aldım. Darryl'ın ultisi arkadaşlar yuvarlanıyor şöyle. Ve sersemletiyor. Burada çok güzel enerji var. Boşta bir kutu var. Onu da aldım. Aşağı doğru ilerliyorum. Map'i çok beğendim.
Yuvarlanıp gidiyoruz.
Ah, çarpmasaydım iyiydi. Burada Dynamike gördüm. Hayır hayır hayır. Yes. Hasarı çok iyi. Buradan kaçıyorum. Birazcık can toplayayım. Evet. Böyle. Çok iyi oldu. İyi ki çekti beni. <laughs> on kupamızı aldık. Gezmeden devam ediyor. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Ay direkt ortaya girsem neler olur acaba?
Hiç iyi şeyler olmaz.
Şöyle gireyim. Şuradan tarayı alalım. Hızlıca. Şuradan. Seni de alayım. Yes. Şimdi Rico gelecek. Rico gelmeden şu enerjileri alayım. Aynen. Şimdi karşıma çıkacaksın. Aa, çıkmadı. Çok ente- enteresan. Enteresan yani. Burada fight dönüyor. Onu da aldık. Şurada bir tane kutu varmış. Belki kutuyu da... Ya da şurada... E, neyse kutuyu da alalım. El Primo sen buraya geleceksin oğlum. Aa, bir sürü enerji var. on iki olduk. Buraya giriyorum. üç savaşçı var. Ya hayır. Onu da aldık. Evet, El Primo. Yani sen buraya geleceksin oğlum.
yirmi gidiyorum.
Tamamdır. Onu da aldık. İkinci kademe yirmi bir kupa olduk. Ya map çok tehlikeli arkadaşlar <laughs> bence şu an. Her an ölebiliriz yani. Şuradan, kenarlardan. Şuradan şunu da alalım. Onu da aldım. Buradakileri kovduktan sonra. Çok güzel. Evet. Sadece çok fena hasar yiyoruz yani. Böyle bir hasar yeme yok. Zaten dokuz enerjiyiz. Şu an istediğimizi alabiliriz.
Bunu da aldım. Şimdi bakalım bakalım etrafta kimler var. O beş. Onu da aldık. Enerjilerini de aldık. Hesaplaşma. Neredesin? Kaç kaçabildiğin kadar. Ay, gerçekten şu peşinden koşmak hiç hoş değil. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Huu, gelenlere bak. Önce şunları alayım dedim. Zaten yakında. Orada da fightlar dönecek. Çok iyi hasarı. Çok sağlam hasarı. Kutuları iki vuruşta kırıyorum. Of. Kenji gelmeden buraya. Onu da aldım. Bunu da aldım. Şurada birileri var. Evet, Penny'yi de aldık. Tam gaz devam ediyorum. Orada bir fight dönüyor. Evet, Tara'yı da aldım. Darryl'ın muhtemelen serisinin devamı gelecek. Siz nasıl maçlar yapmamı istersiniz? İsterseniz Jaspo ile beraber girmeye devam edebilirim. Zaten olacak. Şöyle arkadan gideyim. Evet, onu da alalım hızlıca. Şu ortadaki kupaları da alalım. Onu da aldım. Koltuğu da alırız. Sıkıntı yok. Onu da alırız. Şurada bir enerji gördüm. Biliyorsunuz ki ben enerji <laughs> toplamayı çok seviyorum. Koltuğu da aldık. on üç olduk arkadaşlar. Evet, burada. Bir bekleyeyim mi? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Kenarları kontrol ediyor. <clears throat> Hesaplaşmaya geldik. Yes, işte bu. Çok eğlendim. Ama bir tane daha Darryl geldi. Umarım kapışırız ve onu alırım. Burada ne kadar kutu var? Çok bir şey de yokmuş. Şuradan gitsem mesela onu alır mıyım? Tara'yı. Aa, Tara değilmiş. Genie galiba o. Burada da biri vardı. Oo, ölmüyor ya. Aldım.
Süper, aldım onu da. Frank geliyor. Aa, ne güzel dash attı o öyle. Süper. Şurada bir Darryl var. Görüyorum. Sinirli. Teke de o kaldı ya. Kapışıyoruz resmen. Çok iyi. Üf. Onu da aldık. Diyorum yeni bir içerik çıkarmak istiyorum. Sıfırdan serisi evet güzel, eğlenceli. Ama nereye kadar devam eder bilmiyorum. O yüzden seni de alalım. Ay boşluğa atmazsın onu da ya. Hmm, benim dibinden vurmam gerekiyor demek ki böyle. Tamam, vururuz. Burada kimse yok mu? Hayır, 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 hayır. Çok yanlış yere attın. <laughs> Arkadaşlar lütfen yorumlarda bu içerik inanılmaz izlenir dediğiniz içerikleri benimle paylaşmayı unutmayın. Peki şunu şurada şöyle atsam. Oo, çok iyiymiş. Frank geliyor. Puf, ultisini atmadan. Ama neden yani? Bir tane enerji verdi. Hesaplaşma. Kiminle hesaplaşıyoruz? Hello. Neredesin? Neredesin? Heh, burada. Geldi sonunda. Viola, hadi. Yes. Yani bence öyle gezmek yerine içine doğru fıtı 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 sıksa beni bir yerde denk getirip yavaş yavaş canımı azaltarak beni alabilirdi. Hiç ortaya girmeye gerek yok. Ortalardan, etraftan toplamamız gerekiyor. Bazen karıştırıyorum böyle mesela birinin ultisine şey demişim, stun'ı demişim. Ya bir git. Hemen at. Hemen at zaten. Şurada bir Colt gördüm. Bir Colt mermisi gördüm. İnternetim gidiyor. İnternetim gidiyor. Hayır. Hayır. Onu aldık. Çok iyi. yedi olduk.
Hayır, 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 hayır. Süper, doldu. Aynen öyle. Güçlü karakterler gelmeye başladı. Tamam. Onu da aldık. Uf, H P'si de aldım. Aa, o bana can veriyordu. Kim kaldı? Biri kaldı. Burada değil. Burada da değil. Hadi gel buraya. Hadi buraya gel. Gel artık. Şak. Ben on dakikada iki yüz kupa yaparım. Ben böyle yaparım. Çok kötü oynamışsın. Ee. Kes ya. Bak ya. üç olduk. Şunları da alayım bari. Güzel kısmı tank olduğu için e, canımız full. Yani full derken evet çok can kaybı oluyor ama çok yüksek olduğu için canı. Hayır ya. O on olmuş. Şimdi. Aa, yapamadım. O komboyu yapamadım ama yapacağım. Görürsünüz. Çok fena bir combo geliyor. Burayı bıraktılar arkadaşlar. Ne oluyor? Az önce bir şeyler oldu. Ondan sonra kavgaya tutuştular. Şimdi o buraya bir bumerang sallayacak yaklaşık. Ben onu böyle alacağım. Böyle yaparak onun ultisini bozabildim mi acaba? Ay hayır hayır hayır. Edgar sekiz oldu kanka. Yapma yapma. Edgar on bir oldu. Çok güzel. Bak.
Ben daha ne yapayım ya?
Hayır hayır. Of. Ultisini kullansaydı gidebilirdik. Sarı düşüşüm çok hızlı. Maalesef ki.
Tamam, burada duracağım. Yes. Orada. Hadi hadi. Yes. İşte bu. <laughs> Ve ödüllerimizi toplayalım. Belki kostüm mostüm bir şey gelir ya. Yeter ya. Lanetli Kenji istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Çok şey istiyorum evet. Aa, kime geldi acaba wasabi? Sizce kime geldi? Ne olur Lita'ya gelmiş olsun. Oh, Penny'e geldi. Olsun. Zaten vardı galiba, öyle hatırlıyorum ama. Olana bir daha gelebiliyor mu ya? elli altın, teşekkürler. Arkadaşlar, eğer sushi açılım videosu seviyorsanız Jasmine'in kanalına gitmenizi öneririm. Çünkü aman Allah'ım, kaç para ödediğini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. <laughs> Buradan da gelenleri alalım. Hayır, sonra bakacağız ona. Sonra bakacağız suya. Buradan ne geldi? Okey. Şimdi bayağı bir şey açtık. Arkadaşlar, elimde olan savaşçılar bunlar. Şimdi bunlardan hangisiyle maç atmamı istersiniz yorumlara yazın. İsterseniz Darryl'a devam edebiliriz. Darryl'ı yükseltip. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bunu da bir göstereyim lütfen. I D'mi de görmüş oldunuz. Eklemek isteyen arkadaşlar ekleyebilirler. bin aboneye geçtikten sonra bütün istekleri kabul ediyorum.